Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Drew Soldas. Bugün şu an ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar bir video çekiyordum arkadaşlar bugün. Sıfırdan Titanyum birinci bölüm diye. Arkadaşlar bu olayda video tam çektim arkadaşlar. Sonra videoyu bitirdim. İtemler falan yaptım. Sonra arkadaşlar dedim, bir baktım arkadaşlar mikrofon kapalıymış. Bu yüzden buradan devam edeceğim artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi madene girmiştim videoda. <coughs> Elmas kazma yaptım kendime. Elmas yani toplam 11 tane veya 12 tane ve 11 tane elmas buldum. Artı bir stek artı 5 tane demir külçesi artı altın külçesi. Bu altın elmayı da base'den buldum. Sonra kırık taşlarımızı falan çoğunu da yere attım şurada arkadaşlar. Sonra işte madenleri falan kasıldım. Şurada hatta biraz daha ısıtılan var. 10 tane mesela burada var. Şimdi arkadaşlar bunları satacağım. Bayağı az ama yapacak bir şey yok. Yani işte öyle. Öyle. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar dediğim gibi diyorum videoyu. Aa, bir dakika böyle yanlışlıkla. Dedim işte açıklamada Discord sunucum var arkadaşlar. Gelip oraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada gün çekilişlerimiz olacak. Sonra nasıl desem yani like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Titanium yani şöyle diyeyim, nasıl desem onu, bir dakika. Evet geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim size. Bu video artı 5 like gelirse Titanium ikinci bölümünü çekeceğim. Artı 15 like gelirse 10K çekiliş yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle like atmayı unutmayın. Discord sunucuma da gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi bu madenlerimizi satalım. Şöyle satalım. Altın elmayı da satalım. Hadi ne olur ne olmaz. Ya da kırık taşlar dursun. Kırık taşlarla ileriki bölümler lazım olabilir. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle hemen bakalım. Elmasın fiyatı ne kadarmış? Şöyle 290.0. Biz bunu 210 290 290'a mı koysak? 199'a mı koyalım ya? 199'a koyalım arkadaşlar bunu. Hemen tüccar eklemeyi bilmeyenler de varsa tüccar ekle 100 119.9 hepsi diyelim. Bakalım doğru yaptık mı? Evet, en başta da çıktık ve aldılar zaten 1000 liraya. Direktmen bekliyorlarmış zaten. Sonra bakalım demir külçesi ne kadarmış? 49.8. 49.7'ye koyacağım. Şöyle de buna da şöyle 49 kaçtı ya, unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir dakika. 49.7 49.7'ye koyacağız. Şu 7, bu da 49 olacak. 49.7 hepsi. Evet, bakalım bu doğru oldu mu? İnşallah hemen almazlar. Evet, 43'e koyan oldu. 42. Ha, aldılar zaten. Sonra altınlar ne kadar? 130 129 koyacağız bunu da. 129'a koyacağız. 129.9'a bunu da koyduk. Arkadaşlar arada da bir kuruş fark olsun çünkü Oo. Aha, aldılar mı? Evet, ne kadar paramız oldu onu göstereceğim. 6000 lira paramız oldu. Yani bu kötü bir para ama arkadaşlar videomuz kısa olduğu için yani video bir nasıl desem bir 7-6 dakika falan oldu. Yani 6 dakikada kaç liraydı? 6 dakikada 6.5K para kastım. Tabi bunu daha çok da kasabilirsiniz. Benim servetli kazmam olmadığı için elmasları düz elimle kırdım. Evet, servetli kazmam olsaydı mesela burada şu an benim 13, 14, 15K falan kasacaktım. Yani böyle olacaktı veya daha fazla olacaktı belki. Çünkü bir 17-18K falan alabilirdi. Neyse, o konulara girmeyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi bu videoya 5 like gelirse Titanium sıfırdan ikinci bölümünü çekeceğim. 15 like gelirse 10K çekiliş yapacağım arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.